Dengeli beslenmenin keyfini çıkarın.
Bir öğünden alabileceğiniz tüm besin değerlerini lezzetten ödün vermeden sağlayın. İçeriğindeki bitkisel protein sayesinde kas kütlesini destekleyerek dengeli bir yaşam tarzı için ideal bir seçenektir. 25 farklı vitamin ve mineral içerir. Özellikle C ve D vitaminleriyle bağışıklık sisteminizi güçlendirmeye katkıda bulunur. Gluten içermeyen bu ürün vegan beslenme tercih edenler için de uygundur. Kilo kontrolüne destek olarak her öğün için uygun. İdeal kilonuzu korumak veya kilo vermek için kahvaltı, öğle veya akşam yemeği yerine bu besleyici shake'i tüketebilirsiniz. Kilo kontrolü amacıyla her gün bir veya iki öğünü shake ile değiştirin. Detaylı bilgi ve sipariş vermek için açıklamada bulunan linke tıklayarak bizimle iletişime geçebilirsiniz.